Güzellerim, hayırlı günler, hayırlı sabahlar canlarım benim. Ben geldim evlerinize, sizler de benim evime hoş geldiniz, sefalar geldiniz. Bugün hep beraber ne yapıyoruz? Eşim, siz, ben hep beraber gözleme yapacağız. Şöyle gözlememi yoğurdum ben güzellerim. Hamurumu çekmedim. Ilık su, maya, hafif yoğurt attım. Güzelce ılık suyla yoğurdum. Hep beraber gözlememizi yapmaya başlayalım güzellerim. Şöyle pazımızı alalım. Şu yüzüğümü bir çıkartayım. Ramazan geldi gitti, bir hamur işi dokunuyor da bize yine de insanın gönlü çekiyor. Yapalım dedim. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle.
Kolay gelsin Kadriye Hanım.
Ha evet, sen de şey edebilirsin herifim.
Aha.
Eşim. Hamurumuz cıvık olmuş.
Size ne girer o?
Ha? Düzene girer değil mi?
Tabii.
Ya ben bundan hiç bununla alışamadım bu spatulaya. Bizim eskiden İsranımız vardı ya. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle pazılarımızı alalım, büyüklü küçüklü.
El kararı.
Tabii. El mayasını alsın. Nasılsınız? İyi misiniz? Ramazanınız nasıl geçiyor güzellerim? Bizimki çok güzel geçiyor değil mi eşim?
Evet.
Maşallah. Hiç yormuyor kurban olduğu.
Bu sene hiç üzmedi.
Evet maşallah çok güzel geçti.
Bu sene, bu sene rahat geçti.
Biraz küçükle alayım ki pek büyük olmasın. Hep beraber yapalım güzellerimin dedim. Şöyle biz pazılarımızı alalım, el mayası gelsin. Güzellerim şöyle el mayası alsın diye pazılarımızı yaptık. Bir tane önce yaptığımı açalım hep beraber. Bu pazılarımızı da buraya kaldıralım. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Gözlememizi yapmaya başlayalım. Değil mi eşim?
Evet, kolay gelsin.
Sağ ol. Ramazanlarını kutladın mı canlarımın?
Tabii herkesin Ramazan bayramı mübarek olsun.
Nasıl geç? Mübarek olsun. Hamur çok güzel olmuş maşallah. Pamuk gibi.
Herkesin Ramazanı kutlu olsun. <clears throat> Allah, Cenab-ı Allah her sene nasip etsin.
De. Cümleyle sağlıklı, sıhhatli.
Cümleyle.
Harika olmuş. Değil mi? Pamuk gibi.
Evet.
Çok güzel. Biraz bize hamur işleri dokanıyor da yine de temin söyledim ya, insanın gönlü çekiyor değil mi eşim?
Harika oldu gözlememiz. Gözleme sacımızda pişireceğiz. Ben açacağım, eşim pişirecek.
İnşallah. Biraz benim sesim şey çıkıyor.
Biraz canlı konuşursan.
Ya mübarek gün işte biraz ağzım kuruyor, o yüzden ha, şey yapmıyorum, konuşamıyorum fazla.
Sesin çıkmıyor değil mi? <laughs> Bu şekilde açacağım ben, güzelce yağlayacağım. Eşim pişirirken de eşimi ben çekeceğim. Harika oldu mayamız, hamurumuz.
Ama az bir maya kattım değil mi?
Hafif hafif kuru mayadan ılık su, azıcık yağlı yoğurt kattım.
Kuru maya.
Yoğurdu
Yoğurt ne için? Yumuşak tutması için mi?
bir lezzet veriyor.
Lezzet.
Süt olabilir, yoğurt olabilir. Elimde yoğurt vardı benim.
Evet, bir tanesi açılmış vaziyete geldi değil mi?
Evet, şimdi yağlayayım. Yağlayayım da gösterelim. Pişirirken gösteririz.
Hı hı.
Bu şekilde. Harika oldu. Mis mis. Bu arada tereyağımı erittim güzellerim ben. iki yüz elli gram tereyağı, bir bardak da sıvı yağ koydum. Biz gözlememizi böyle yapıyoruz. Bazı yerlerde katmer diyorlar. Yağlı diyorlar. Biz de gözleme değil mi eşim?
Biz bunu yani köyümüzde yapılan, köylerde yapılan eski tarihi bu şekilde.
Bu şekilde ve de ismi de gözleme olarak geçiyor.
Hı.
Çok güzel olur.
Şimdi bunu şehirlerde yapıyorlar artık, fabrikalarda yapıyorlar gözlemeyi.
Değil mi? Her yerde yapılıyor.
Ama elle yapılan hiçbir şey tutmaz.
Aynen öyle. Mis mis, fazla yağlı olmasın. Bunu şimdi ben tepsiye koyacağım güzellerim. Şu şekilde. Biraz da böyle el mayası alacağım.
Böyle el mayası gelecek.
Tabii.
Böyle böyle devam edeceğiz de.
Evet. Biz açmaya devam ediyoruz güzellerim.
Şu anda yağlıyorsunuz.
Siz, evet, sizleri yormamak için uzun olmasın videomuz diye böyle devam ediyoruz canlarım. Bu şekilde.
Bu arada şeyimize, Ramazanımıza kaç gün kaldı?
on gün.
on gün kaldı değil mi eşim?
Nasip olursa bayramı da göreceğiz inşallah.
İnşallah.
Cenab-ı Allah nice yıllara erdirsin.
Allah'ım sağlıklı sıhhatli eren erdi, ermeyen de.
Sağlıkla gelsin, sağlıkla gitsin nice yıllara.
Amin. Bu şekilde el mayasını alacak.
Orayı da
Şöyle getirip gösterebilirsin eşim.
tamam.
Böyle.
Bak burada kaparıyor biraz.
Böyle el mayasını alacak. Ondan sonra açacağım, tekrar pişireceğiz güzellerim. Burada da bu kadar kaldı. Biraz daha açalım, sizleri sıkmayalım. Ben böyle açmaya devam ediyorum güzellerim. Eşim kameramanım gene.
Evet.
Bana çok kolaylık oluyor beni çektiği zaman böyle. Yoksa hamur işlerinde çok zor oluyor.
Önlüğün de sarı. Sarı.
He.
Sarı mı o? Ne o? Sarı değil mi?
Ben mi aldım, sen mi aldın onu da bilmiyorum, hatırlamıyorum.
<laughs>
İkimiz mi aldık pazardan?
Evet, sen aldın.
Ben mi aldım, kendim aldım değil mi?
Hı hı. Rengini sen beğendin.
Harika açılıyor güzellerim. Hamur çok güzel olmuş, yumuşacık. Sıfır sıfır gözlememiz olacak.
İnşallah.
İnşallah dokanmaz. Geceleyin yiyeceğiz bunu sahurda canlarım. Sahura hazırlıyorum ben sabahtan.
Bizde pişer, komşuya da düşer besbelli değil mi? <laughs>
İnşallah deriz canım komşularımız.
Tabii.
Böyle kolay oluyor güzellerim. Şöyle fırçadan güzel oluyor şu şekilde yağlaması. Çok kolay oluyor. Böyle yağlamak harika oluyor. Gördünüz mü? Çok güzel oldu.
Onu da bitirince biraz dinlen.
Bitti bitti zaten, iki pazımız kaldı. Bu şekilde.
Biraz buna bir ocağı yakalım.
Böyle el mayasını alacak, güzelce açacağız canlarım.
Tekrar göstereyim burayı. Dolu mu ora?
Doğru da bunu açacağız. Bu ilk açtığımız. Bunu açacağız. Bunu pişirmeye geçeceğiz. Bu almış el mayasını.
Tekrar yağlamayacak mı?
Hayır, yağlama ocakta olacak artık.
Öyle mi?
Hı.
Ha, pardon.
Bunu açacağız. Bu şekilde. El mayasını almış. Bu görüyorsunuz mu kabaranları? Harika. Mis mis.
Fazla inceltmeyeceğim. Fazla da kalın olmayacak bir karar. Fazla büyük diyorduk ya, değilmiş değil mi?
Yok.
Değil. Eşim de anlar böyle hamur işlerinde. Eskiden annesi yaparken yardım edermişti.
Anladı yapmadı. <laughs> O köydeyken sac üzerinde.
Değil mi?
Ya, ocaklar olurdu. Şimdi elektrikler var, fırınlar var.
Canım bu daha güzel köydeki hali.
O daha güzel tabii.
Tabii.
Odun ateşinde pişen,
Odun, odun ateşinde ben çok severim mesela.
odun ateşinde.
Yemek yapmayı, böyle hamur işlerini odun ateşinde daha güzel olur. Şimdi ocağın başına geçeceğiz eşim. Sıra sende. Bende sıra bitti açma.
Tamam, kapatıyorum.
Hadi. İlk gözlememizi koyuyoruz tavamıza. Hadi bakalım güzel güzel pişir eşim.
Ah. Ah, bismillah.
Değil mi? Balkonda yapıyoruz gözleme sacımızda güzeller.
Evet.
Kolay gelsin sen bana. Ha yağ verecektim sana ben.
Ah, sağ ol. Ha?
Üstüne yağlamaya yağ vereceğim.
Evet, evet, evet.
Yağ getireyim.
Ver ben tutayım bunu.
Yok. Heh. İyi tut. Üstünü hafifçe yağla eşim.
Şuraya hafiften yağ şimdi değil mi?
Tabi tabi üstü ya bırak kızaracak.
Tamam.
Heh, böyle üstünü güzelce yağla. Çeviri çeviri pişir. Tamam yeter. Fazla yağlı mübarek gün.
Tamam usta.
Ora olmazsa oraya koy. Bakalım. Ee, çevirtir. Kavurmaya başladı kabar.
Kabarsın açık ya.
Çevireceksin öyle değil. Oyna gözlemeyi. Ha? Çevir dediğim o. Hı. Hmm. Öyle elinle yap. Harika oldu mis mis. Gördünüz mü güzelleri? Bu anda çevir Mustafa, güzel olur öyle. Hah. Oynama değil mi?
Üzerine süreyim ya az.
Tabii tabii. Az. Ha, şöyle. Epeydir yapmıyoruz, unutmuş eşim.
Evet tabii canım, tabii.
Değil mi? Epeydir yapmıyoruz gözlemeyi.
Tabii aşağı yukarı iki sene falan oldu.
Yo, ha.
Daha fazla canım.
O bir evde yaptık ya, ilk videolarımda var.
E, iki sene oluyor.
İki sene oldu mu?
Tabii.
Oynama dur kızarsın.
Güzellerim, şu kabarana bir bakın. Harika oldu. Çevir Mustafa. Çevir arkasını artık. Mis mis. Cısır cısır. Kabardı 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 maşallah.
<laughs> Burası kabar bak.
Çok seviyorum. Teminki de kabardı canım.
Tabii ki de kabardı. Bu da ilk ne derler?
Pişenler orada.
İlk ağız olduğu için.
Değil mi?
Heh.
Çok güzel oluyor.
Bizde fırınla, fırıncılar öyledir. Fırının ilk ağzı budur.
Nasıl kabardı güzellerim. Şu güzelliğe bir bakın. Elini bir de şu şişire. Maşallah. Harika oldu.
Üstü. <laughs>
Çevir o tarafını.
Aa.
Mis mis. Buyurun gelin güzellerim. Yakın olanlar çıksın gelsin.
<laughs> Bakın. Harika oldu güzel.
Harika, mis mis. Eşim de çok güzel pişiriyor.
Evet.
Ellerine sağlık. Alıştı iyice. Güzellerim, gözlemelerimiz pişti. Şimdi sizlere servis yapacağım. Harika oldu. Mis mis. Bismillah. Tadamıyoruz ama servisini yapalım. Harika harika. Leper leper.
Kat kat.
Evet. Harika oldu. Eşim bana böyle bıçak almış. Teşekkürler. Gördünüz mü katlarını?
Evet.
Harika harika. Mis mis. Açmak istiyorum sizlere de.
Sanki defter sayfası.
Evet. <laughs> Mis mis.
Yani bu kat katın sebebi pişkin olduğunu gösteriyor değil mi?
Değil mi? Tabii.
Ve mayasından.
Evet. Bir tane daha keseyim.
Tabii.
Sıcak, elimi de zor tutuyorum. Sizler için kesmek istedim güzellerim. Harika.
Tamam.
Çok güzel oldu.
Tamam, mükemmel oldu.
Mükemmel değil mi eşim?
Sizlere, bizlere afiyet olsun.
Değil mi?
Evet, çok güzel.
Şöyle.
Çok güzel. Çok güzel Kadriye Hanım.
Harika. Mis mis. Gece sahura hazırladık bize.
Kadriye teyzenin gözlemeleri bunlar. <laughs>
Evet. <laughs> Güzellerim, bugün de hep beraber gözleme yaptık eşimle, sizle hep beraber. İnşallah sizler de yapar denersiniz. Hoşça kalın, kanalımda kalın. Abone olmayı unutmayın güzellerim. Bildirimleri açarsanız çok memnun olurum. Beğeni tuşuna da basarsanız bizleri ileri götürüyor YouTube. Beğeni tuşuna bastığınız zaman, beğeni tuşunu da unutmazsanız seyrettiğiniz zaman çok memnun olurum. Hoşça kalın. Hayırlı Ramazanlar. Allah'ım sağlıklı, sıhhatli bayramlara irdirmeyi nasip etsin cümleyle hepimizi. Hoşça kalın güzellerim.
Hoşça kalın. Herkese hayırlı Ramazanlar, hayırlı bayramlar. Tekrar şimdiden bayramımız mübarek olsun.
Allah tekrarına erdirsin.
Allah tekrar erdirsin. Hayırlı günler.
Hoşça kalın güzellerim.